Evet arkadaşlar, bugün sizlerle metro kargaşası oynayacağız. Bu oyunda hem çölde tren gidiyor, bazenleri de bir tane yere gidiyoruz, yani tam anlatamam, yani videoda izleyerek görüyorsunuz arkadaşlar. Hadi girelim. Bu oyun eğlenceli gözükebilir, yani oynayabilirsiniz. Aha, oyunumuza girdik. Bu harita seçimi. Arkadaşlar yumrukları tıklayarak buradan vuruyorsunuz. Ama burada dövüşmeyeceğiz. Kapıdan çıkınca dövüşeceğiz arkadaşlar. Burada market var. Market. Buradan dükkana tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan hareketler alabiliyorsunuz. İfadeler alabiliyorsunuz. Silahlar alabiliyorsunuz. Ben de şu an bu el bombası ve kola açık. Aa, aha Eymen geldi. Arkadaşım. Dur, ona mesajımı göndereyim. Helal yapıyor. Hayır, helal yapmak kötü bir kelime. Helal yapma. Ya, ne yazıyorum ben? Yanlış yazıyorum. Ya lan ne oluyor? Oraya mı bozuldu? B, D, O, T, T, I, Yom. Video çekiyorum. Ya, ne yapıyorum lan bu? Merhaba arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bu videoda Eymen de olacak da. Bak o Eymen olduğu için sakın kızmayın. Eymen Goku. Tamam. Şimdi başlıyoruz kavga. Şimdi ona savaşacağız. Gel lan buraya, gel lan buraya. Önüne bir şey çıktı, dur. Allah ya abi nereden çıkıyor, dur. Elim bozuldu. Elim bozuldu. Şuradan da danslarınızla hareket edebiliyorsunuz. Ne döverim vallahi şimdi. Yere yapıştı. Yere yapış. Yere yapış. Yere yapış. Hemen yere düştü mü? Düştü. Ah, hayır hayır. Tap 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 tap. Kurtarmam gerekiyor. Hayır, tren gelecek. Tren gelecek. Arkadaşlar kurtar. Aa, ezildik arkadaşlar. Aa, arkadaşım orada yatıyor. Ya kalkamıyorum. Dur. Oyun eğlenceli. Oyun eğlenceli. Aa, hemen öldüm. Kim öldürdü lan? En son şu öldürüyordu. Şu renkli adam. Renkli. Renkli adam gel lan buraya. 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 Renkli adam. Gel, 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 Ne kadar? Öleceğim Eymen, yardım et. Eymen. Ay hayır hayır hayır, yapma yapma. Kalk, kalk, kalk. Ayağa kalk, ayağa kalk, ayağa kalk, kalk. Ya kalkamıyorum, öldüm ya. Of. Ay zor ya. Hadi arkadaşlar dans edeceğiz. Max bizim gidişimiz. Kemiklerim oynuyor. Arkadaşlar. Dans programı. Abi ne vuruyorsunuz? Ya şurada bir dans ettirmediniz ya. Hayır. Oh, öldüm. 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 Arkadaşlar bu dans videosu değil arkadaşlar. Kalkamıyorum arkadaşlar. Adamlar bize saldırıyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bekle. Oh, Eymen. Bak. Sen gaza mı geldin lan? Sen gaza mı? Ya soda moda istemiyorum ben. Soda moda istemiyorum. Şunu öldüm. Heh. Tut tut tut. Gel. Al. Alsana. Ya at, bırakamıyorum çocuğu. Oh oh. Gel lan buraya. Gel lan buraya lan. Gel lan buraya. Nasıl bunu sıtısın sana? Gelsene. Gel. Hayır hayır. Canlandım, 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 canlandım. Hayır. Ya kim el bomba attı ya? Kim el bombası attı ya? Ama dur lan, dur, dur, dur. Ya dans etme. Vuramıyorum zaten şimdi oğlum arkadaşlar. Adamlar büyü yapıyor. Adamlar büyü yapıyor. Büyü yapan bir adam var. Şeytan olan bir adam var. Bir şeyler yapıyor. Türk değil yani bu. Müslüman değil. Cadılar Bayramı'nı kutlamak. Aa, öldüm. Öldüm ya. Abi ne atıyorsun zaten öldüm. Allah Allah. Hayır. Hayır, en sevmediğim şey. Bundan kurtulmanız için arkadaşlar şöyle yapabilirsiniz. Dans tuşuna tıklayıp kendinizi kurtarabilirsiniz. Gelin lan buraya.
Vuramıyorum. Vur, ölsenize lan. Al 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 at. Ya nereye atıyorsun? Attım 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 attım. Oo hemen geldi. Aa! Ho. Aldık. Alamadık. Düştük. Vur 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 vur. Ah, öldüm. Adam beni öldürdü. Bana soruyorsanız Eymen şu uzun saçlı mavi. Bak şurada Roblox'u var. Arkadaşımla dans ediyor. Eymen senin dansı bu. Arkadaşlar isterseniz şu dansı da yapabiliriz. Burada var. Şu da var. Tamam. Bu. Ya bu şey bir tane oyunun şarkısına benziyor. Adını unuttum da. Neydi? PKX'de. Şu. Şu PKX. Bu PKX'nin şarkısına benziyor o yüzden. Sevmiyorum. Hayır. PKX'yi sevmiyorum o yüzden. Hayır. Vurma. Kalkamıyorum. Kalk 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 kalk. Kalktım. Adam da hayır. Hayır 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 öldüm hayır ya. Şu yeşili şu an benim hedef. Yeşil nerede? Yeşil nerede? Yeşil gel lan buraya. Seni döverim lan yeşilli. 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 Yeşilli nerede? Yeşilli. Yeşilli. Gel lan buraya yeşilli. Yeşil. Yeşilli. Yeşilli. Yeşilli gel lan canım yeşilli. Gel lan. Ya kim bana vuruyor? Kalk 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 kalk. Sen beni nasıl aşağı atarsın? Ya pislik. Tam bir pislik de. Özür dilerim arkadaşlar, kötü söz söylendim. Ve sinirlendim. Küfür de edebilirdim. Ne küfür ettim vazgeçtim çünkü kal. Niye küfür edeyim ben? Terbiyeliyim ben. Küfür etmem ben. Ben küfür etmem. Ben iyiyim. Allah Allah. Ho ho ho. Ho ho. Son kullanma tarihi geçilmiş. Sarı kola var mı lan? Sarı kola. Lan yeter. Dökme. Aha. Tıkla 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 kalk. Ay hayır kalk, kafam gitti, kafamdan hayır. Arkadaşlar öldüm ya. Şimdi Eymen'e şöyle bir şey diyeceğim. Mikrofonu kullanayım mı lan? Şimdi mikrofonu yok ya. O yüzden. Tabii. Aha şunu bak, bu daha iyi. Bunu daha da seviyorum ben. Bunu daha da seviyorum. Kesin kesin şuradakini Eymen seçti ama ben buradayım.
Eymen helele yapmıyor ya. Hayır helele yapma Eymen, helele yapma. Neyse benim şeyi yaptım ya. Şurada isterseniz kimse size vurmasın diye dans etmeniz yerine şöyle giderseniz burada dans edebilirsiniz. Ya da burada iki kişi dövüşmek isteyenler dövüşsün. Dövüşebilir. Oha burada. Hayır. Eymen gitti. Eymen nerede? Orada. Hayır. Öldü. Eymen gel. Eymen. Eymen yok arkadaşlar, üzgünüm. Eymen. Heh, geldi vallahi. Şu an uzaktan uzağa oynadığımız için Eymen'le. Hadi dans edelim. Şunu durdurayım. Şunu alacağım. Ya hele yapma, hele yapma ya. Hele yapma Eymen ya. Ne o? Ne oluyor lan? Bak kaç. Hayır, hayır, hayır. Ben oraya giderim, seni bir bitiririm Eymen ha. Allah Allah. Karışmayın ben. Ben şuraya gideceğim. Şuradakine gideceğim böyle. Oha hayır. Hayır, yakıcı dış iskelete dönüştürme şey istemiyorum ya. Sevmiyorum ben bunu. Yakıcı alete düştüm yanlışlıkla. Arkadaşlar şuradan gidiyoruz. Şuradan şöyle gidersek. Hayır yapamadık arkadaşlar. Abi altta kaldım ben trenin altında ya. Yeah. Hayır, yakıcı alete niye girdim ben? Hayır. Hayır, hayır, yakıcı alete giremem ben. Eymen nerede bu arada arkadaşlar? Eymen kesin şurada. Aha evet. Eymen düştü. Tamam şu yukarıda bekliyorum onu tamam. Gel lan Eymen. Gel lan buraya. Gel lan. Gel sen ne karışıyorsun? Sen ne karışıyorsun? Lan sen ne karışıyorsun? Sen ne karışıyorsun? Sen ne karışıyorsun lan? Aynı adam bir tane daha var ya. Aynı kıyafeti giymiş ama. Koş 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 koş. Ay giremedik arkadaşlar, sıkıştık. Arkadaş üzgünüm arkadaş. Aa biz şuradakine gideceğiz. Bizim hedef orası değil. Bizim hedef burası. Helelele helelele oldum helelele. Helelele oldum helelele.
Arkadaşlar düştüm, üzgünüm. Oha Eymen. Eymen. Eymen orada. Koş, koş, koş. Neyse ben buraya gideceğim ama. Ya abi nasıl ölüyorum ben ya? Zehire nasıl gidiyorum ben? Allah aşkına ya. Ben zehire nasıl gidiyorum? Şuradan <gasps> Öldüm arkadaşlar. Abi ölmekten sıkıldım be. Siz de sıkılmadınız mı ölmekten? Hadi hedefin başına. Duru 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 duru. Kim ettirdi beni? Söylesin bana kim ettirdi ya? En sevmediğim şey. Arkadaşlar istediğimiz yere gidemedim. Hemen. Aha bir şey yazıyordu. Arkadaşlar bir şey yazıyor. Dur. Kılıç gel. Geldim. Ne oldu ha? Geliyorum. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Lan ne oldu? Ne oldu? Geliyorum. Geliyorum hadi. Ne oldu? Ha ne oldu? Ya sen ne karışıyorsun ya? Uf, öldüm ya. Eymen'in yanına gitmem gerekiyor arkadaşlar. Eymen istiyor. Geliyorum Eymen. Tamam. Adam bize karışıyor. Eymen nerede? Hayır. Ha Eymen oradan gidiyor. Tamam Eymen'in peşinden gidiyor. Şurada. <gasps> Hayır. Yandım ya arkadaşlar. Eymen'in peşinden gidecektim. Üzgünüm. Olmadı. Şuraya gideceğiz. Şuradan. Ya hele hele yapma sen de köpek. Ya düştün yeter. Eymen ya geliyorum ya. Of, of. Arkadaşlar. Bu arada abone unuttuğum bir şey var. Abone like etmeyi unutmayın. Abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Bak sizler için o kadar sinirleniyorum ki. Sizler için o kadar uğraşıyorum. Bu videoyu çekmek için o kadar şey düşünüyorum. Ama düşündüklerimi bazen hatırlayamıyorum. Üzgünüm arkadaşlar. <gasps> Hele hele hele. Oha iki kişi var orada. Hayır Eymen de düştü. Hayır. Eymen'in kafası. Oha ne oluyor? Ne oldu lan? Doğduğum yere bak. Şuraya gideceğiz arkadaşlar gizli yere. Eymen'in geldi diye yere. <gasps> Hayır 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 öldüm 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 hayır arkadaşlar.
Arkadaşlar gidiyoruz. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Gidiyoruz arkadaşlar, gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Arkadaşlar gidiyoruz. İnşallah ölmeyiz arkadaşlar. Arkadaşlar başarıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar başardık. Resmen başardık artık. Başardık. Abi adamlar oraya nasıl gidiyor? Ay yakınca onun için niye girdim ben ya şimdi ya. Ben mal mıyım ya? Benim hadi. Ben bu sefer buraya gideceğim. Bu arada arkadaşım Eymen çıktı mı? Bakayım. Çıkmış mı? Bakayım. Yok çıkmış. Ama biz yine de bu videoyu çekeceğiz. Çıktıysa çıktı. Sıkıldı galiba. O bu oyundan yani yani hemen sıkılıyordu. Benim oynadığım oyunlardan bazı. Ya hadi abi niye vuruyorsun ya? Niye vuruyorsun? Niye? Bak. Niye? Allah Allah sen bana niye vuruyorsun? Sen bana niye vuruyorsun? Ya. Uf arkadaşlar. Bak. Bir zaman bırakacağım. Yani videoyu bitireceğim yani bu videoyu. Bu videonun devamını isterseniz yani bazenleri oynayamayabilirim. Sinir geçirdiğim için. Çok fazla isterseniz oynayamam oynayam oynayam bil ya konuşmayı da unuttum sinirden. Arkadaşlar biraz sessiz oldum. Sinirimi geçirmek. Aha! Hayır, hayır, kutu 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 kutu. Yes, testerem var. Adamları artık daha kolay öldürür. Ne oldu lan? Ya bana karış. Hayır, hayır, ölme, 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 ölme kılıç. Şuradan git sadece. Sadece şuradan git. Sadece. Şöyle, sadece, sadece şuradan git. Sadece, sadece. Ya, hayır. Testerem gitti. Hayır, testerem gitti. Testerem gitti. Karışan artık karışmayacağım. Yani döveceğim.
Hadi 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 gidelim gidelim. Allah düşürdüm. Şuradan gidelim. Yakın alete gitmeyelim. Aha, tekrar katıldı Eymen. Siz de görmüşsünüzdür. Şöyle. Ya git, ya git. Bir şey bak, sana sinirliyim zaten. Eymen'e gel yazacağım. Nerede Eymen? Eymen nerede? Katıldı. Eymen! Ah, ben şuraya gidiyorum. Heh. Gel. Eymen gel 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 gel. Gel Eymen gel. Gelsene. Adam dur. Oraya nasıl yürüyor? Neyse boş ver. Boş verin arkadaşlar. Oh, oha! Nereye gittim ben? Ya, aha. Şunu hiç çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum. Hah, şunu. Şu. Şunu daha da merak ediyoruz arkadaşlar. Acaba katıldı mı? Ne katılmasın ya? Uf, zaten katıldı Eymen. Ali, haydi, haydi. Aha. Merak ettiğim yerde doğduk ama oyun gelmedi. Şansa bak. Dünya dışına düşmek nasıl bir his bilmiyorum. Ah, kalk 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 kalk. Kalkamıyorum. Kalkamıyorum. Arkadaşlar kalkamıyorum. Bir sorun var. Ya püf, resetlemem gerekiyor arkadaşlar. Sıfırla. Sıfırladım mı ben? Kalkamıyorum. Arkadaşlar çıkıp tekrar girmemiz gerekiyor. Arkadaşıma tekrar katılacağım. Merak etmeyin. Yani bunu yapmak zorundayım. Yani oyun bozukluğu oldu. Şuna şuradan katılalım. Tamamdır. Ya ne birinci sıradasın ya? Hayır. Hah, katılıyor, katılıyor, katılıyor. Birisi oyundan çıktı. Birisi oyundan çıktı. Hah, kim çıktı? İnşallah hemen çıkmamıştır. Amin. Hemen mi çıktı? Lütfen çıkmasın. Hemen niye çıktın? Hayır. Birinci sırada olacağım. Neyse girerse girsin yani. Geri davet ediyoruz. Arkadaşlar. Ya adam helal helal yapıyor ya. Burası neydi?
Öldüm arkadaşlar. Of, oh, ne? Oh, burada durdum. Kapat. Aha, bozuk bozuk sen daha. Ay, tap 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 tap. Ay, öldüm. Arkadaşlar yakın bir zamanda ya da yarın falan şöyle bir video çekeceğim arkadaşlar. Kanlı bir oyun bulacağım. Yani kanlı şeyleri sevmeyenler izlemesin. Dur. Kanlı video çekeceğim. Allah. Kanlı video çekeceğim. Böylece yani kanlı videoları seviyorsunuz diye düşünüyorum. Böyle kanı çekeceğim. Ya nerede doğuyorum ben? Yeter ya. Bir düzgün yerde doğamadım zaten. Ya yeter ya. Bir düzgün doğ. Hah, sonunda. Arkadaşlar bu videonun sonuna geliyorum. Görüşürüz. Bay bay. Sinirlendim artık. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like etmeyi unutmadıysanız kötü bir durum olmuştur. Hadi bay bay.